Migros'a geldik. Miloş ben. Valla aslında pek bir alacağımız bir şey yok. <laughs>
Sağ elin ne durum?
İyi durumda. Pek alacağımız bir şey yok ama yine de bir markete bakalım istedik. Yarın Ramazan'ın son günü, gece son sahura kalkacaklar. Ev ahalisi. Böyle bir Allah bakalım. Bir şeyler nasibimize ne var bugün? Neler alacağız?
Gelelim beri mutlu musun?
<laughs> Mutlu.
Bak nasıl tutuyor bak.
Tatlılıklar. Çok tatlısınız. Çok fazla. Nile sakın şey yapma, değdirme ona. Neler varmış burada? Çorbalar. Oh, her türlü kabak sandal mı? Yok artık, o bile var. <laughs> 20 helvası, Antep fıstıklı sufle.
Bak sıfatına.
Sıfatı kızımın. Çok dezenfektan koktu Özkancığım ya. Gazete alabiliyoruz ama kitap yasak. Bakalım başka neler yasak.
Anne bunlarda fiyat yazmıyor ama.
Avokadolar çok ufak ve güzel değiller. O yüzden fiyatları oldukça uygun. Şöyle bir tane güzel bulsam kahvaltı için almak istiyorum ama ananas 17 lira. Hindistan cevizi. Evet, bunu arıyordum. 14,50 fiyatı. Yeni çıkarmışlar. Bunu denemek istiyorum. Bunun kırmızı meyveli, bademli ve hibiskuslusu biraz ekşi bir tadı varmış. Ben de denemek istiyorum. Ay, şu granolar da çok güzel gözüküyor ya. <clears throat> Oo, çok güzel gözüküyor. Migros'un kendi granolaları. Bu Vitalis'ler zaten efsane güzel bunu. Bilmeyen bilmiyorum var mı ama ben özellikle bu çikolatalısını yiyorum ama tabii ki diyetle alakası olmayan bir şey. Diyettekiler uzak dursun. Ben mesela <laughs> hiçbir zaman diyette kalamayan. <sighs> Evet. Badem sütleri. Arpa yulaf, soya, şeker ilavesiz erik, turunç. Çok güzel reçeller var. Şunlar ev yapımı olanlar. Bunların fiyatları biraz daha fazla. Hatay kıtır kabak ve Hatay kebap. Bunlardan denemiştim. Çok güzeller. Bu marka değildi ama benim damak tadıma hitap etmiştim. Bunlar nedir? Anlayamadım. Sevdiğim bir reyon daha. Keçi boynuzu kreması, keçi boynuzu ezmesi, Hindistan cevizi ezmesi, yer fıstığı ezmesi. Ah, çok seviyorum. Bu markayı çok tükettim. Şirketteyken kahvaltılarımda. <laughs> Kaybetmiştim sizi.
Sosis ve salam.
Teşekkürler.
Bak hala indirimde.
Evet, Torku indirimde. Torku'yla şey çok aynı ya. Nutella'nın tadını ben açıkçası ayırt edemiyorum. Bana aynı geliyorlar. Sana biraz farklı geliyorlar değil mi?
Yani Nutella işte.
Hatırlıyor musun bunu almıştın bana? Limon şeker, portakal şeker ve baharatlı esmer şeker. Bunlar yeni herhalde. Ben çünkü bunları bilmiyorum. Görmedim. Bu aromalardan bir ara annemle çok kullanıyorduk. O zaman çok bulamıyorduk. Hatta en çok limon ve vanilyalı vardı. Mesela böyle bir bilmiyoruz bunları.
Bu. Tavuk artı
Sevdiğim reyonlardan.
Tavuk şiş falan yapmak için
Başka bir sevdiğim reyon ise işte kahve diyarı. Bunlardan denemiştik. Hepsinden denedik. Çok şekerlilerdi ama güzeldi. Kalitesi güzeldi. Güzel indirimler var. Bu sosları da çok seviyorum. Teriyaki sosu da kullanıyorum. Köri sosu denedim. Bu sosu denemedim. Bundan çok bahsediyorlar. İstanbul'a dönünce inşallah bunu da deneyeceğim.
Köri sos.
Evet. Ananaslı.
Bak Migroş.
Güzel bir reyon. Dökülü dökülü her şey hazır. Keyifli bir reyon. Şöyle abi. Afiyet olsun. Özko. Şambali tatlısı.
Hemen hepsini alalım.
<laughs> Canı çekti değil mi? Uludağ yeni yeşil limonlu, mandalina, ananas ve greyfurtlu gazozlar çıkartmış. Şimdi Özkan bakalım hangisi isteyecek. Burada da bu arada Starbucks'ın Frappuccino'su, Migros'un White Chocolate Mocha'sı gibi çeşitli kahveler var. Migros'unkinin fiyatı, pardon, Starbucks'ınkinin fiyatı Migros'un tabii ki daha uygun.
Ha, Migros'ta mı yaptılar?
Evet, Migros vermiş. Burada da şalgam var. Çok severim şalgamı.
Neyse.
Evet, hangisini alalım, hangisini denemek?
Bir yeşil limonlu alalım.
Tamam.
Gazsız, gazsız, gazsız.
Gazsız mı bunlar?
Evet.
Aa, ben gazlı sandım. Gazsız yeşil limonlu içecek diyor.
Hangisini alalım?
Aa, ananaslı alalım o zaman.
Diğerini de sen seç.
Şu an çok kararsızım. Biz bunu çok seviyoruz annemle ben. Bitti, almak istiyorum. Aynı anda saç kremim yok ve bu iki kat da fazla besleyiciymiş. Durulanıyor. Ondan almak istiyorum. Aynı zamanda. Bu da uzun ve yıpranmış saçlar için diyor. Şu an burada kilitlendim. Burada bir yere gidelim.
Yasaklılar reyonundan merhaba. Şöyle züccaciye ürünleri.
Sakinleştirici de yasaklı bölgede.
Öyle mi? Migros'tan neler aldım? Hemen onları göstereyim. Zaten çok fazla bir şey almadık. Abur cubur alışverişi için gitmiştik. Annem şu anda bugünkü iftar menüsünü hazırlıyor. Bir de tatlı yaptılar. Tatlı için krem şanti almıştım. Onu annem kullandı. Onun dışında Uludağ limonatanın yeşil limonlu çıkarttığı bu gazsız içecekten 1, 2, 3 tane Namet hindi salam. Biz sadece hindi salam alıyoruz veya hindi jambon alıyoruz. Migros'un çıkarttığı çikolata kaplamalı bisküvi. Ben böyle şeyleri çok severim, atıştırmalık. Yine akşam çayın yanına güzel oluyor. Lila Lif'in yeni Lifalif'in <laughs> yeni çıkarttığı bu hibiskuslu müsli. Bunu çok fazla gördüm. Hatta yorumunu da okudum. Böyle biraz ekşi sevenlere göreymiş. Ben çok ekşi sevmem ama yulafı çok seviyorum. Yine artık Ramazan bitiyor. Kahvaltı yapacağız. Bazen kahvaltılarımı müsliyle yapmak istiyorum. Yulafla yapmak istiyorum. Onun için bunu aldım. Özkan sosis almış. Migros'un kendi sütünden aldım 3 tane. Tekini annem <laughs> kullanmış. 2 tane aldım bundan. Bir tane yine Uludağ'ın çıkarttı bu ananaslısını aldık bu sefer. Gazsız içeceklerden. Bunları dolaba koyacağım akşam için. Ve mucizevi yağ. Annem bunu çok sever. Çok kullanır. Bitmiş ve indirime girmişti. Burada da yoktu yanımızda. İyi oldu, aldık. Kullanırız. Ben şimdi duştan çıktım, hemen mesela kullanacağım. Onun dışında ne aldım? Bir tek bunu görmüştüm. Çok güzel bir şeye benziyor. Deniz tuzlu ve karamelli. Bir kutu aldım. Eğer beğenirsem Özkan gitmeden bir daha onu Migros'a götürüp bunlardan almalıyım. Vişnelisi de vardı. Bir de portakallısı vardı. Ben böyle karamellisini aldım. Son olarak burada çok fazla kedimiz var. Ciğerle besliyoruz ama bir tane de şöyle çıkışta dost patiği görünce alayım dedim. Bugünlük bu kadar aldıklarım. Anne, akşama ne yapıyoruz? İftarda ne var?
Şakşuka, bulgur pilavımız, zeytinyağlı fasulyemiz var.
Şakşuka, bulgur pilavımız, zeytinyağlı taze fasulye, bir de çorba.
Bir de çorba yapacağız.
Ne çorbası?
Bakacağız.
Daha karar vermedik çok çorbaya. <laughs> Peki, afiyet olsun.